dokuz Haziran iki bin yirmi iddaa tahminleriyle karşınızdayım. Ee, bugün sizler için altı maç seçtim arkadaşlar. Bu altı maçı sizin için yorumlayacağım. Ee, eğer sizin de aklınıza yatarsa istediğiniz maçlardan oynayabilirsiniz, seçebilirsiniz veya e, direkt maçlarımın oynayabilirsiniz istediğiniz arkadaşlar. Ee, biraz kötü günler geçiriyoruz. Bugünleri toparlamak için elimden geleni yapıyorum. Ee, yalnız emin olun daha iyi günler gelecek. Ee, kesin kazanca doğru e, çalışmalarım var arkadaşlar. Kesin kazanç, yani her gün kesin kazanç. Gerekirse oran düşürüp e, buna çabalıyorum arkadaşlar. E, şu anda yavaş yavaş oturuyor bu taktik, onu söyleyeyim. E, belirli bir taktik oturttum sayılır. E, bu taktik oturuyor. E, analizlerimi de yapıyorum. Analizlerimle eşleştirdiğim zaman sonuçlar e, nasıl çıkarsa onları size aktarıyorum arkadaşlar. altı maçlık bir e, kupon da oluşturabilirsiniz. İçinden maç da seçebilirsiniz. E, maçlarımı sizler için yorumlamaya başlıyorum arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup videomu beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Bunun için teşekkür ediyorum. Hemen alttan abone ol ve beğen butonu var zaten arkadaşlar. Çok uzak bir yerde değil. Ee, teşekkür ediyorum ve Gil Vicente Famalicão e, Portekiz Ligi maçıyla başlıyorum arkadaşlar. Ee, benim bu maçla ilgili bir buçuk gol üstü tahminim var arkadaşlar. Tom, toplam gol bir buçuk gol üstü diyorum. Ee, garanti gördüğüm bir e, şey diyeyim arkadaşlar. Tercih diyeyim. bir buçuk gol üstü. Çünkü Famalicao'nun kazanması gerekiyor. E, Gil Vicente'de Famalicao'ya e, çelme takabilecek bir takım, öyle söyleyeyim. E, maçta karşılıklı gol de olabilir ama ben bir buçuk gol üzerini sizlere öneriyorum arkadaşlar. Geçmiş maçlarına baktığımızda da son dönemde bir buçuk gol üzeri zaten e, ön planda. E, son maçlarına baktığımızda da arkadaşlar e, özellikle ev sahibi Gil Vicente'nin bir buçuk gol altında falan kaldığı görünüyor. Ama bu maçta bu şekilde olmayacak bence. Bu maçta bir buçuk golün üstüne çıkabileceğini düşünüyorum. Gil Vicente Famalicão maçının. Gerekirse böyle bir bir iki bir herhangi bir takımın iki bir kazanacağı bir maç olacak gibime geliyor. bir buçuk gol üzerini sizlere öneriyorum arkadaşlar. Bir diğer maçım S T Polten Vaçker maçı arkadaşlar. Bu maçla ilgili düşüncem de bir sıfır çifte şans. Toplam gole falan girmek istemiyorum bu maçta. E, ne olacağı hiç belli değil. E, bir sıfır çifte şansı bir on sekiz oranıyla sizlere öneriyorum. E, bunun da nedeni son maç, son iki maçlarının berabere kalması. E, ve şu anda S T Polten'in e, galibiyete daha yakın olduğunu düşünüyorum. Bunun nedeni son maçta Avusturya Viyen maçında bir bir kaldığı maçta güzel futbolunu e, bu maçta e, galibiyetle süslemek isteyecektir veya yeniden bir beraberlik elde edecektir. Puan bırakmayacaktır. Neden? Çünkü e, deplasman takımı Vaçker şu anda iyi bir futbol sergilemiyor. Son iki üç maçı berbat bir şekilde geçiyor. E, eksikleri var. E, kadroları Polten'e göre daha dar. Daha dar olduğu için e, ve altıncı sırada telaşta, telaştalar şu anda. Arka arkaya iki mağlubiyetleri var arkadaşlar. E, bir mağlubiyet veya e, bir başlangıç olaraktan beraberlik alabileceklerini düşünüyorum. E, O yüzden ben bu maçla ilgili tahminim bir sıfır çifte şans, bir on sekiz oranıyla arkadaşlar. E, Polten galibiyetini de düşündüm ama dediğim gibi daha garantiye gittiğim zaman bir sıfır çifte şans idealdir. E, bir sonraki Tirol Mattersburg maçı arkadaşlar. Bu maçta da ilgili düşüncem toplam gol arkadaşlar. Bir toplam gol bir buçuk gol üzerine gitmeyi düşünüyorum. Çünkü iki takım da sıralamasını gördüğünüz zaman e, üst sıralara çıkmaya çalışacak. Üçüncü sırada yer alan Mattersburg kendisini ön sıralara atmak isteyecektir. Tirol ise e, çok bir puan farkı yok zaten. Hem puanları eşitleyecek e, Mattersburg'la hem de e, altıncı sıradaki Wachker'le puan farkını açacaktır. E, bunun için çabalayacaktır. Çünkü diğer taraftan Wacker maçında ne olacağı belli değil. Eee Az önceki tahminimiz mesela sıfır olarak biterse Tirol ma- maçı kaybettiği takdirde puanlar eşitlenmiş olacak. Tirol da haftaya sıkıntıya düşecektir. Bunu bildiği için gol veya goller bulacaktır. E, deplasman takımı da aynı şekilde gol veya goller bulacaktır. Son maçlarına baktığımızda e, aralarındaki gollü bir maç e, formu görüyoruz arkadaşlar. Aynı formun ben devam edeceğini düşünüyorum. En az iki gol çıkabileceğini düşünüyorum. Son maçlarına baktığımızda da yine aynı şekilde e, bir grafik görüyorum arkadaşlar. Onun dışında onar gollü e, golcüler var arkadaşlar. Bu onar gollü golcülerin hiç olmazsa bu maçta sahneye çıkabileceğini, ya ikisinin ya da birinin çıkabileceğini de düşünüyorum. E, bu şekilde bir tahminim var arkadaşlar. bir buçuk gol üzeri. Hansa Rostock maçına geçtim arkadaşlar. E, Hansa Rostock maçı ile ilgili düşüncem de e, Hansa Rostock'a mı geçtik arkadaşlar? Tirol'u daha sonra pardon Piast maçı var. Piast maçı. E, Piast maçında da e, ikinci sıradaki Piast'ın ben bu maçta galip geleceğini düşünüyorum arkadaşlar Piast'ın. E, ama galip gelebilir, berabere kalabilir falan ama karşıdaki rakip de çok böyle e, puana ihtiyacı olmayan bir takım değil. Onun da puana ihtiyacı var. O da kendisine e, şampiyonluk turu bölümüne atmak isteyecektir. Tabi bu maçı kazandığı takdirde bakıyorum atamıyor galiba. Aynen atamıyor ama e, Jagiellonia ile hiç olmazsa puan farkını bire düşürmüş oluyor. E, maç fazlasıyla. Ben e, gol veya goller bulabileceğini, Piast'ın zaten çok zorlanmayacağını, deplasman takımının da ortak olacağını düşünüyorum. O yüzden toplam gol bir buçuk gol üzerine yine sizlere öneriyorum arkadaşlar. bir on sekiz oranıyla e, oynayabilirsiniz bence. E, çünkü dediğim gibi maçın bir takım veya iki takımın da desteğiyle üste gideceğini düşünüyorum. E, iki buçuk üst yerine bir buçuk üst daha garanti. E, diğer maçımda Hansa Rostock maçı. Hansa Rostock e, maçında da ne demiştik arkadaşlar? bir sıfır çifte şans öneriyorum bir yirmi beş oranıyla. Neden? E, Hansa Rostock kazandığı takdirde kırk sekiz puanla e, kırk sekiz puan olacak. E, averaj farkları bakıyorum var galiba ama üçüncü. dördüncü sıralara çıkacak arkadaşlar Hansa Rostock. Ama ben Hansa Rostock'un böyle galibiyet değil de bir beraberlik bekliyorum arkadaşlar bu maçtan. E, deplasman takımı ise aynı şekilde e, bir beraberlik isteyebilecektir. Maç mesela oynanmasa iki takım da beraberliğe razı olacağını düşünüyorum ben. E, bir bir ya da iki iki gibi bir skor bekliyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi eğer bir takım kazanacaksa bence ev sahibi kazanacaktır.
Hansa Rostock maçında böyle bir analizimiz oldu. Son iki maçında kazandığını Hansa Rostock'un eklemek istiyorum arkadaşlar. Ee, onun dışında bir şey söylemek istemiyorum. Hallasker maçı var arkadaşlar. E, Hallasker maçıyla da ilgili düşüncem bir buçuk gol üzeri arkadaşlar. Hallasker Walford maçı. Bu maçla ilgili de toplam gol bir buçuk gol üzeri. E, deplasman takımı yine aynı şekilde kazanabilir ama bir beraberlik de kokmuyor değil bu maçtan yine. E, ama e, gollü bir beraberlik olacaktır beraberlik olsa da veya e, herhangi bir takım maç alıp götürecektir. Çünkü e, ev sahibi takım küme hattından kurtulmaya çalışıyor. Deplasman takımı ise şampiyonluğa oynuyor arkadaşlar. O yüzden çok önemli maç. E, iki takımın da gol bulması lazım arkadaşlar. Golü bulması lazım, öyle söyleyeyim. Gol bulmazsa olmaz yani. Gol bulması lazım. E, üstünlük sağlamaya çalışması lazım. O yüzden maçın e, ben bir buçuk gol üzerine gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Piast maçına bir buçuk gol üstü dedim. Polten maçına bir sıfır çifte şans dedim. Tirol maçına bir buçuk gol üstü dedim. Rostock maçına bir sıfır çifte şans dedim. Hallasker maçına bir buçuk gol üstü dedim. Gil e, Vicente maçına da yine bir buçuk gol üstü dedim arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeniz dışında hiçbir isteğim yok. Ee, dediğim gibi bu maçlara benzer maçlarla böyle bir taktik oturttum kendimce. Ee, buradan ilerleyeceğim. Ee, ilerleyen zamanlarda e, her gün arkadaşlar, her gün e, kazanacağız arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bu taktik oturacak arkadaşlar. Bana güvenebilirsiniz. Biraz sabır istiyorum sizden. Ee, biraz analiz istiyorum. Kendi analizlerinizi de katın. Ee, eğer sizin analizlerinize uyarsa benim maçlarıma oynayın, benim maçlarımı seçin. Ben kendimce bir analiz yapıyorum. Kendimce bir taktik oturtmaya çalışıyorum. Ee, emin olun bu taktiğim e, kuponların tutma yüzdesini arttırmak değil. E, kuponların tutma yüzdesini, yani daha doğrusu her gün kazanç yüzdesini yüzde yüze çıkarmak. yüzde yüze arkadaşlar, yüzde yüze çıkarmak. E, yüzde yüz diye bir şey yoktur. Hiçbir maçıma yüzde yüz demiyorum. Ben yüzde yüze çıkarmak için e, çabalayacağım, çaba sarf edeceğim, öyle söyleyeyim. E, hepinize bol şanslar diliyorum. Teşekkür ediyorum tekrardan beni dinlediğiniz için. E, bugün böyle güzel bir gün olsun inşallah arkadaşlar.